milletin için onun cümcümünü doldurdum. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Sonunda <laughs> büyük Türk milletinin bir olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Arkadaşlarım, o zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük emeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki rastlakiyeti Türk Milleti ...ve onun değerli ordusunu... ...bir ve beraber olarak... ...azırlatıyoruz. Fakat... ...yaptıklarımızı... ...zaka hiç göremeyiz. Çünkü... ...daha çok... ...ve daha büyük... ...işler yapmak... ...heşbul ile... ...daha sinirli değil. Yurdumuzun dünyanın en mamur ve en medeni madenleri seni çıkaracağız. Milletimiz ki en geniş ve daha ağzına ve sahip kılacağız. Milli kültürümüzü doğasının medesinin üstüne çıkaracağız. bunun için isken zaman ölçüsü geçmiş asırların gerçekliği zihniyetine göre değil. Aslımızın şu an ve hareket ve konuna göre düşünülmeli. Geçen zamanlar işte daha çok çalışacağız. Daha sevimli, daha bir işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkanıdır.

Usta benimdi. Şunu da ehemliklerine tevazuz ettiğimde değil ki. Yüksek bir insan kemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir dostuna sert sanatları sevmek doğumda onu da yükselmektir. İkimdir ki milletimizin Karakterini, yüksek karakterini, yorulmaz alışkanlığını, hıfri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini ve bildiği tevhid duygusunu bizden adiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek bir bir ürtümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu tür bütün beşeriyetten, hakiki huzurun emin yolundan kendine düşen medeni vaziyeti yapmakta muvaffaktır adattır. Büyük Türk Milleti, 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerini işittir. Bahtiyarım ki, sözlerinin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir saadetsizde olamadım. Bugün aynı inan ve katkiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle hürmette olan Türk milletinin Büyük millet olduğunu Dönmedi medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türk'lüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti İman sureti inşaatı ile yüksek medeniyet hukukundan Kötü bir güneş gibi doğacaktır, Kürt milleti! Ebedi yeden, giden her son seneden, Bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle ve saadetlerle, Yüzüne kutlanan gönülden gidelim! Ne mutlu, ne